İnşallah bu ilişkilerimiz, bundan sonra yapacağımız gelişmeler, üniversitelerimize gelen öğrenciler, hatta bir sevindiğim olay daha oldu. Diyanet İşleri Başkanlığı 90 tane kız öğrenciyi Bolu'da bir Kur'an kursuna getirmiş. Onlarla da Türkçe anlaşmakta zorlanıyoruz ama yakın gelecekte bunların hepsi Türkçeyi çok iyi öğrenecekler. Aslında dinini de çok iyi öğrenip gidecekler. Hep elçi olacaklar bunlar.
Zaten ikisini aynı potada eritebilirsek ne mutlu bize.
Bu vesilelerle biz inşallah Türk dünyasıyla Türkçe konuşur vaziyette de geçmiş olacağız diye düşünüyorum.
Ya biz buna çok uzağız diyen sevgili dostlara hatırlatmamızı yapalım. Yunus Emre'ler, Hazreti Mevlana'lar, Hacı Bektaş, Pirler, Ahmet Yeseviler, yani kendinizi biraz özdeşleştirdiğinizde Türk dünyasıyla İslamiyet'in nasıl bir arada olabileceğini ve kitlelere yön verebileceğini tarih bize göstermiş. Tasavvuf da gösteriyor zaten. Onlar bizim güzelliklerimiz, değerlerimiz. Hani Bolu'nun hazineleri var, gönül hazinelerimiz de bizim oralardan geliyor. Onlar zaten bize kapıları kendiliğinden açacaktır diye düşünüyoruz. Köroğlu bir giriş olur inşallah.
Evet, inşallah.
Devamı da onunla birlikte gelir diye düşünüyoruz. Şimdi tabii bu noktada Bolu'yu sadece hani sosyal projelerle değil. En son ben sizin haberleri araştırırken çöpten elektrik ürettiğinizi <laughs> görmüştüm. Bununla ilgili bir ödül aldığınızı da şahsi olarak biliyorum. Bu projelerde hani yapılmıyor, altyapı edilmiyor, içme suyu, kullanma suyu, hani kanalizasyonla bütün bunların ayrıştırıldığını da biliyorum.
İsterseniz 2-3 cümle söyleyeyim.
Son 3 dakika dediler de o yüzden söylüyorum Sayın Başkan.
Çok kısaca şunu söyleyeyim. Ben tabii bir belediyenin su problemini çözmesi lazım.
Hı hı.
Biz şu anda içme suyumuzu komple sıfırdan hatlar çekerek çözdük. Arıtma testi de yaparak çözdük. Tabii yetmedi. Şu anda Karadere suları diye bir sular üzerine çalışıyoruz. Projesini yaptık. Bakanlıktan izni aldık. Eğer o suları getirebilirsek şişe suyu olarak dışarıda satılan kaynak suyunu inşallah Bolu çeşmelerinden içecek gelecek sene. <laughs> Bu çok önemli proje. Bir de Çele Barajı diye bir baraj üzerine çalıştık. Hemen suyla ilgili bir cümle söylemek gerekirse, Türkiye dünya su konusunda problem çeker. Biz 1 milyona yetecek kadar su rezervini hesaplamış durumdayız Bolu'da. Dün kuyudan su içen Bolu'da şu anda 1 milyon nüfusa kadar su rezervini hesaplamış durumdayız. Ve Bolu 350 bin nüfusu hiçbir zaman geçmeyecek. Öyle olunca yani su konusunu böyle çözdük. Kullanma suyu dediniz. Kullanma suyu diye sıfırdan bir şebeke çektik. Park bahçeleri sulamakta kullanma suyunu kullanıyoruz. O bir başka. Bir de bizim köken suyu diye bir başka şebekemiz var. Yani burada 3 tane şu anda su şebekesi var bir şey olarak. Yağmur suyuyla kanalizasyon suyunu tamamen ayıran tek il Bolu.
Bolu.
Pis su, pis su arıtma tesisini yapan ve Bolu'yu biliyorsanız Bolu'dan Abant'a kadar, Abant Gölü etrafında çevrilecek kadar kolektör çekmiş, oradaki bütün pislikleri alan, aynı zamanda Bolu'dan Mudurnu istikametinde Mudurnu Tepe Karakolu'na kadar ve Bolu Dağı'na kadar Bolu'nun batısındaki bütün yerleşimleri, sanayiler ayrı hattan alarak sistemi komple çözebilen ve arıtıp deşarj edebilen temiz pis su olarak, aynı zamanda Bolu'nun altından geçen büyük su 40 yıldır canlı yaşamazken ben orada işte yüzeceğiz, balık tutacağız, çocukluğumuzda yapıyorduk dediğimde gülmüşlerdi. Hatta bazı seçimlerde balık tuttunuz mu, yüzdünüz mü diye dalga geçmişlerdi. Şu anda balık tutmaya başladık. Allah'a binlerce şükür.
Balıkları da ama deniz balığı alıp getirmiş başkan atmış diyorlar palamutları.
Şimdi bazı yapılar var. Yani orada balığı kendi elleriyle yakalasalar bile inanmak istemeyenler var.
Palamut tatlı suda nasıl yaşayacak?
Bunlara sözümüz yok.
<laughs> Ben sorumu sorayım da.
Çöpü sordun. Çöple ilgili de biz şu anda evde ayrıştırmadan sistem olarak geri dönüşüm sistemi kuran, aynı zamanda evsel atıklardan da elektrik enerjisi üreten bir yapıya kavuştuk. Çöp konusunda Türkiye'nin hemen hemen en iyi belediyelerinden bir tanesidir. Çevre konusunda en iyi belediyelerinden bir tanesiyiz. Ancak şu anda devam eden bir projemizi belki söylemek gerekirse, bir tepeyi komple kaldırdık. Fırka Tepesi'ni. Onun altını komple katlı otopark yaptık. Şu anda toparlıyoruz, bitmek üzere. Üzerini tekrar toprak doldurup ağaçlandıracağız. Yani tepenin içerisinde otopark olacak.
Tepenin içinde otopark mı olacak?
<laughs> Böyle bir projeyi de bitirmek üzereyiz.
Hay yaşayın.
Yaptığımız yeşil alanlar açısında ben gelmeden önce belediye başkanlığı 1,5 metre düşüyordu. Şu anda 6 metrekareyi fert başına geçtik. İnşallah hedefimiz 11 metrekare. Bunları da planlamış durumdayız. Yeşil alanlar arttıkça Bolu halkı dışarıya çıkmaya başladı. Şu anda Bolu halkı kendi de şaşırıyor. Bu kadar insan neredeydi diye. Şu anda çok ciddi bir caddemiz vardı. Valilikle belediye arasında Mecburiyet Caddesi diye ifade edilen, arasında yol geçiyordu. O yolda kapattık. O yolda şu anda Bolu sokakta, Bolu sevinçli, Bolu neşeli.
Yani sadece Bolulular açısından değil, Bolu bizler açısından da, Ankara'da yaşayanlar, İstanbul'da yaşayanlar açısından da bir kaçış noktası. Temiz hava soluyabilme şansımız var. Yani Abant Gölü'nü, Gölcüğü, Yedi Gölleri, Sünnet Gölü'nü, Sülük Gölü'nü, Aladağ Göleti'ni, bunlar 140 tane göl var.
Çünkü
Benim aklıma gelenler, bunları görmeden dönmeyin.
efendim hemen
Göynük'te, Mudurnu'da restore edilmiş tarihi evler var. Sebe'nin kaya evleri var. Bunları görmeden gelmeyin. Bolu çikolatasını, şekerini, fındığını almadan gelmeyin diyelim, bitirelim. Süremizi çok aşmışız Sayın Başkan. Ellerinize ayaklarınıza sağlık.
efendim sadece şunu söyleyeyim.
Son bir söz verelim.
Gölcük bir yıldır belediyenin yönetiminde Gölcük çok farklı bir konuma geldi. İnşallah çok daha farklı bir konuma gelecek. Yavaş yavaş bütün göllerimizi inşallah herkesin gelip ziyaret edebileceği ama kirletemeyeceği bir hale dönüştüreceğiz.
En büyük gölümüz Abant'ın 7 büyüklüğünde Seben Gölü'dür. Bunu da ifade edelim.
Hemen ifade edelim. Süremizi açtık. Kusurumuza bakmasın sevgili dostlarımız. Ama konuşulacak da çok şey var. Ne yapalım? İşimiz de bu. Alaaddin Bey'e teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Başarılarının devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Efendim programın sonuna geldik. Yeniden birlikte oluncaya değin. Neşeniz bol, sağlığınız yerinde, hayatlarınız da renkli olsun. Hoşça ve mutlu kalın sevgili dostlar.